Merhaba, Notitek Eğitim Stüdyosu'na hoş geldiniz. Bu eğitimin konusu alış satış fatura eşleme. Reçete yüklendikten sonra ikinci adım olarak fatura stok eşleme işlemi yapılmalıdır. Bu adımda alış faturaları reçetede yer alan ham maddelerle, satış faturaları ise reçetede tanımlı mamul kodlarıyla eşleştirilir. Ürünün uygun olduğu ham madde kodunu seçtikten sonra eşleme butonuna tıklayarak ilgili ürünü seçebilirsiniz. Seçim yapıldıktan sonra tüm benzer kayıtlara uygula butonunu aktif hale getirerek aynı koda sahip tüm faturaların sonraki işlemlerde otomatik olarak tanımlanmasını sağlayabilirsiniz. Aynı işlem satış faturaları için de uygulanmalıdır. Bu şekilde eşleme süreci hem alış hem de satış faturaları için tamamlanmış olur. KiHero ile kazançlarınızı koruyun, işletmenizi güçlendirin.